Genel olarak bir prensibi yaşatmamız lazım. Sadece Tuba Hanım için konuşmuyoruz. Siyasette seçmenlerin tercih ederek meclise taşıdığı milletvekilleri partilerini kastederek seçmiş ve göndermiş olduğu milletvekilleridir. Dolayısıyla bir milletvekilinin milletvekilinden istifa etmeyerek başka bir partiye geçmiş olması kendisini seçen seçmenlere vefasızlıktır. Bağımsız kalması, itiraz edince parti içerisinde çatışmalar, tartışmalar, parti içerisinde bir takım ilke hatırlatmaları dolayısıyla istifalar da her zaman mümkündür, olabilmiştir. Ama genel olarak sadece Tuba Hanım özelinde değil, genel olarak seçmenin iradesi bu şekilde boşa düşürülmekte, seçmene vefasızlık edilmektedir. Yani Tuba Hanım'ı seçen seçmen AK Parti'ye oy verebilmek kabiliyet olan seçmendir. AK Parti'ye oy vermeyip İYİ Parti'den sizi mebus olarak seçmişlerse siz size verilmiş oyları AK Parti'ye geçerek vefasızlıkla yüzüstü bırakmış olursunuz. Ha, AK Parti'ye geçmek isteyen arkadaşlarımız mesela istifa edip geçebilirler. Yani milletvekillerinin e, bu tür geçişlerde sadece bu, bu bizim mebusumuz oraya geçti diye söylemiyorum. Böyle bir ilkeyi oturtmak zorundayız. Çünkü nihayetinde seçmene vefasızlık yarın vatana, memlekete, millete vefasızlık olarak da yansıyabilir. Bir kere vefasızlık eden her zaman vefasızlık edebilir. Bir, şu, bir, bir diğer husus şu. Türkiye'de bu siyaset kurumu güven e, endeksinde epey aşağılara düşmeye başladı. Bu cümlelerimizin arkasında bu hassasiyet de var. Yani siyaset kurumunun itibarı kayboldu mu memlekette çözüm umudu da kayboluyor demektir. Özen gösterilmesi lazım. Efendim partilerin içerisinde her zaman olmuştur istifalar, her zaman olmuştur başka parti parti tercihleri, her zaman olmuştur seçildiği partiden başka partilere geçişler. Ama bütün bunlarla ilgili bir ilkeyi, bir ölçüyü oturtmak lazım. Sadece gidenler özelinde değil, gelmesi muhtemel olanlar özelinde de. Sadece giden milletvekilleri için değil, milletvekillerini kabul eden genel başkanlar özelinde de şöyle işler olması lazım. Yani Türk siyaseti böyle cümleler duyar mı bir gün bilmiyorum. Efendim partimize gelmek isteyen bir milletvekiline sizi seçen insanlar sizi partinizden mebus olasınız diye seçtiler. Eğer onların rızasını alıp gelirseniz, ki ona da bir yol bulunması lazım, mümkün. Aksi halde sizi biz partimize almak isteriz ama sizi alırsak sizi seçen seçmenlere hürmetsizlik etmiş oluruz. Dolayısıyla biz sizi kabul edemeyiz. Böyle bir cümleyi duyabilir miyiz acaba bir genel başkandan? Böyle bir şey olunca bir genel başkan milletin hukukuna hürmeten böyle bir taleple karşılaşınca siz kendinize de böyle bir kötülük etmeyin. Sizi seçenlere de nezaketsizlik etmeyin. Memleketin ilkelerine, ölçülerine, sadakatle, şahsiyetinize itimatla memlekete hizmet edin. Mecliste el kaldırın, el indirin. Ama sizi seçenlere vefasızlık ederseniz yarın siz bize de vefasızlık edebilirsiniz gibi bir hatırlatmayı Türk milleti duyar mı acaba siyaset kürsülerinden? O yüzden bunları da kıymetli buluyorum. Sadece Tuba Hanım özelinde değil. Biz zorlu bir mücadele verdik.
İYİ Parti çok çetin şartlarda kuruldu. Ağır istiskale uğradı. Genel Başkanımız başta, partililerimiz çok zor şartlarda milletin ümidi olmak gibi bir gayreti taşıdı. Siyasi rekabet Türkiye'de o kadar bozuldu ki en galiz cümlelerin, en ağır ithamların, en kulağa kalbe sığmaz iftiraların öznesi haline getirildi İYİ Partililer. Başta Genel Başkanımız olmak üzere partili her bir mebusumuz, her bir milletvekili adayımız, her bir il başkanımız, her bir teşkilat mensubumuz, her bir gönüllümüz seçim satında sırf farklı şeyler düşünüyorlar diye akla seza bir türü, bir sürü galiz cümlenin, bir sürü ağır iftiranın, iftiranın öznesi oldular. Dolayısıyla hanımefendi de bu iftiralardan nasibini almış biridir seçim sathında. Bu iftiraların öznesi olduğumuz dönemine hürmeten, yani mesela şöyle şeyler yapılamaz mıydı? Biz illa bir partiye geçiyorsanız mesela dersiniz ki ben iki yıldır sizin rakip gördüğünüz bir partide siyaset yapıyordum. Bu siyaset yapıyorum. Şimdi sizin partinizde siyaset yapmaya karar verdim. En azından ben size bu kadar nezaket gösteriyorum. Siz de benim iki yıldır mücadele ettiğim insanlara hürmeten bizden bir özür dileyin diyemez misiniz mesela? Deyin. Bir özür dileyin. İki taraflı yüreğimiz soğusun madem öyle. Ha hiçbir şey olmamış gibi yapıyorsanız o zaman sizin başka başka tercihinizin hesabını vermek zorunda olduğunuz şeyi biz değil siz düşüneceksiniz. Seçmenlerinize de, Türk milletine de, Türk demokrasisine de sizin sorumluluğunuz altında olan vermeniz gereken soruların cevapları var. Bu sizde. Ama genel olarak bu işlere ilkeli, ölçülü bakmak istiyoruz. Türkiye'de sadece bunu mevzu ettiğim için, siz sual ettiğiniz için söylüyorum. Yani Tuba Hanım özelinde konuşmuyorum aslında. Türk siyasetinin böyle siyasal bir e, ilke, ilke alanına ihtiyacı var. İngiltere'de bir ara vardı, şimdi kaldırdılar galiba. E, Recall diye bir yöntem var mesela, geri çağırma. Beğenmediğin milletvekilini geri çağırma. Misalen söylüyorum. Şimdi bu böyle işlerde dahil her şeyi yapabilmek lazım. Yani bize verdiğin sözü tutmadığın için seni geri çağırıyoruz diyebilme hakkı da dahil. Pek çok şey konuşulabilir. Çünkü nihayetinde biz, biz Türk milletiyiz. Bir çadır devleti değil burası. Medeniyetler kurduk. Yani biz insanlığın insanca yaşanabilir bir dünya idealinin taşıyıcısı bir millet olduk. Dolayısıyla bu işler her şekilde kazanmak, rakipleri zayıflatmak, efendim o partiden bize bize geldiler, biz bir siyasi cazibe alanıyız demekten ibaret değil. Türk yurdunda kavga da ilkeli olur, sevgi de ilkeli olur, niza da ilkeli olur, maraza çıkarırsanız o da ilkeli olur. Yani her şeyi ilkeli yaparsınız, millet der ki dostlukları zaten sarsılmazdır, bunların düşmanlıkları bile iyidir. Öyle denmesi lazımdır. Öyle bir alana bence siyaseti yığmak lazım. Bu tür meseleleri ben şöyle rahmet görüyorum. Bunlar yaşayacağımız problemlerdir. Bu problemlerden çıkış yollarını siyaset buralarda kodlaması lazım. Yani kalbinize danışın. İyi gelmezse Ney kalbinize sığmazsa, çünkü kalp Allah'ın tecelligahıdır. Yani Rabbül Alemin buyurmuş ki mesela, yere göğe sığmam, mümin kulumun kalbine sığarım. Kalbine itimat etsin millet, kalbine danışsın, Tayyip Bey dahil. Yani bu makul müdür? Çünkü Tayyip Bey kendisinden istifa etmiş milletvekillerine şöyle cümleler kurmuş birisidir. Milletvekilliğinden de istifa etsin. Hatırlayın lütfen. Tayyip Bey kendi partisinden istifa etmiş milletvekillerine madem öyle milletvekilliğinden de istifa etsin cümleleri kurmuştur. Biz şimdi oraya geçti buraya geçti meselesi üzerinden değil, siyasetin bir ilkesi, ilkesel alanında bir yeni e, sadakat gösterilmesi gereken umdesi üzerinden konuşmaya gayret ediyorum. Böyle bir şeyin Türk milletine hediye edilmesi lazım. Yani sadece Tuba çok Çokal özelinde değil. Bu, buyurun.
Efendim, müsaadenizle yakın geçmişe yönelik iki soru soracağım.
Buyurun. Buyurun.
Ee, birincisi H D P'li Pervin Buldan e, C H P'ye, e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, bundan böyle ittifakımız daha şeffaf olmalı, birlikte görüntü vermeliyiz demişti.
Evet.
Sizin tavrınız net oldu bir canlı yayında.
Evet.
E, dediniz ki P K K'ya terör örgütü diyememiş bir partinin olduğu ittifakta yer almayız.
Tamam.
Şimdi Pervin Hanım'ın açıklamasında, açıklamasına baktığımız zaman e, geçmişte ittifak yapıldığından bahsediyor. Bu anlam çıkıyor orada. Siz e, otuz bir Mart seçim sürecinde yapılan ittifakın e, farkında mı değildiniz ya da o yönde nasıl bir cevap vermek istersiniz?
Tuzun.
Bir ikinci sorum da İstiklal Marşı ile ilgili efendim, takdir edersiniz ki bugün yıl dönümü yazılışının e, diğer dillere çevrilmesi yönünde, çevrilebileceği yönünde bir çağrınız olmuştu.
Buyurun. Evet. Hı hı.
Milli ruhumuzu yansıtabilmek adına.
Evet.
Parti içinde çok sert eleştiriler aldınız. E, bu eleştirileri nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? Teşekkür ederim.
Sağ ol. Güzel sorular. Şimdi bazı şeyleri devlet ciddiyetiyle konuşmamız lazım. Biz çok net olarak, yani parti taassubuna düşmeden, parti taraftarlığının kazanma arzularına memleket millet menfaatini kurban etmeden ciddiyetle konuşacağımız şey şudur. Birincisi, Türk kamuoyunun bilmesi gereken şey şu. Türk devleti maharetle yönetilmiş olsaydı, Türk milleti eğer bu on sekiz yıllık iktidar döneminde hem demokrasi standartları, hem ekonomik kalkınma iradesi, hem memleketi ayağa kaldırmak için ciddi bir milli eğitim inşası, hem de bu kazandıklarımızın yarınlarımızı çok muhkem hale getirebileceği bir çerçevenin maharetli devlet yönetimi olsaydı, bizim çocuklarımızın katillerine katil diyemeyenlerin her geçen gün oyları bu kadar artamazdı. Bu bir devlet yönetme maharetsizliğinin kendi hissesine avantaj düşürdüğü bir zafiyet alanıdır. Birincisi bu. Yani H D P gibi bir partinin altı milyon oy alması onların başarısı değildir aslında. H D P gibi bir partinin altı milyon oy alması bizim için şöyle bir muhasebe alanıdır. Biz devletimizi nasıl yönettik ki Aynı kıbleye döndüğümüz, aynı bayramlarda sarıldığımız, aynı düğünlerde mendil salladığımız, aynı cenazelerde ağladığımız Kürtlerimiz, çocuklarımızın katiline katil diyemeyen bir şebekeye oy verecek kadar bizi gönlünden düşürdü. Muhasebesi bu. Öbürü memlekette P K K'ya bir iğne ucu kadar meşruiyet alanı kimse tanımaz. Bizim partimiz böyle bir ithamın konusu olamaz. Yani biz memlekette bu topraklarda derdine derman arayan herkesi aziz biliriz. Yani şövenist değiliz asla. Ekalliyet hesabıyla, kavmiyetçilik hesabıyla memleketin huzurunu kaçıracak bir şöven dilin de partisiyiz biz. Bu memlekette dini, dili, mezhebi, meşrebi ne olursa olsun herkesin yaşam hakları canımız kadar azizdir. Derdine bu topraklarda derman arayan herkes başımızın üstünde yeri vardır. Neye kızıyoruz? P K K'ya niçin kızıyoruz? Çünkü onlar hak mücadelesi diye başladıkları güya hangi terör odaklarıyla ne pazarlıklar yaptığının ve bu hak arama güya hak arama cümlelerin arkasında hangi cinayetlere sebep olduklarının hesabını vermeden millet, memleket, demokrasi, hak, hukuk falan gibi bir takım bir takım paravanların arkasından memleket ifsad etmiş olmanın ithamı altındalar bizim için. Biz şimdi şöyle düşünüyoruz. Efendim H D P terörle arasına mesafe koyamamış bir organizasyondur. Dolayısıyla bu burada Türk demokrasisi buradan enfeksiyon. Bunu bir gün P K K'ya terör örgütü, Abdullah Öcalan'a da terör örgütünün başı diyemedikleri müddetçe hiçbir siyasal zeminin meşru aktörü olamazlar. Meşru aktör olamazlar ama şunu ayrıştırmak zorundayız. Devlet terbiyesiyle konuşmak zorundayız. H D P'nin H D P'nin terörle münasebetlerinde, terör örgütüyle münasebetlerinde, terör örgütünü mevzu ederkenki konuşmalarındaki probleme rağmen buraya oy veren insanları onların elinden almak zorundadır siyaset. Hukukla, tahammülle, demokrasi e, ve demokrasinin çerçevesiyle, zenginliğiyle, muhtevasıyla almak zorundadır. Dolayısıyla bizim ittifak bileşenlerimizden birisi değildir. Biliyor muyduk, bilmiyor muyduk falan cümlesi de değildir. Değildir. Böyle bir şeyin iması bile yapılamaz bize. Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir cümle bize kurmadı. H D P de bizim ittifak bileşenlerimizden birisidir gibi bir cümle bize kurulmadı. Biz böyle bir şeyi meşru görmedik. Görmezden de gelmedik. Seçim sathında bizim aday olduğumuz, aday çıkardığımız her yerde H D P aday çıkardı. Efendim belli merkezlerde, belli merkezlerde H D P aday çıkarmayıp Millet İttifakı'nın adaylarına oy vermeyi tercih etti. Bu bir mutabakatın değil. Onlar açısından bir mecburiyetin sonucudur. Yani biz mutabık kaldık da bize oy vermediler. Onlar Cumhur İttifakı döneminden evvel AK Parti ile siyasi beraberlikleri vardı. O beraberliklerin kızgınlıkları cezalandırma hevesine dönmüş onlar nezdinde. Cezalandırma isteklerine İYİ Parti ile C H P'nin ittifakından kuvvetle çıkması muhtemel başarıya ortak olma hevesi çıktı. O ondan ibaret bir şeydir. Dolayısıyla bizim böyle oradan bir acaba İYİ Parti'ye bir şey bulaştırabilir miyiz hesabındaki hiçbir sorunun muhatabı değiliz biz. Şundan dolayı muhatabı değiliz. P K K ile duruşumuz çok nettir.
P K K'ya tebessümümüz vaki değildir. Bizim aldığımız belediyelerin de İYİ Parti olarak çıkardığımız mebusların da içerisinde P K K'nın bir oyu yoktur. Bak, P K K'nın bir oyu yoktur. Efendim oy verdiler. Biz tek tek çetelerine bakmadık bunlar. Oy vermiş olabilirler. Sadece oy verme süreci başladığında çocuklarımızın katiller bize oy vermesin. Bak vermeye niyetleri varsa da vermesinler. Efendim Abdullah Öcalan'a sayın diyenler ve Abdullah Öcalan'a hürmet edenler vermesinler bize oy. Efendim Kandil'e selam duranlar, Kandil'den medet umanlar bize oy vermesinler dedik. Vermeye niyeti olanlar da vermesin. Sonra yarın biz verdik falan cümlelerini de kaldıramayız. Vermeyin. Biz sizin alçak oylarınıza ihtiyacınız yok derken kastettiğimiz eline kan değmiş oylardır. Ama H D P'nin oy verenlerinden, H D P'ye oy veren Kürt kardeşlerimizden, bölge insanlarımızdan oy istedik. Bizim iktidarımız olsa, bizim skalada, başarı skalasında bizdeki hissiyat şöyle olur. Biz o kadar memleketimizi maharetle yönetmeliyiz ki bizim iktidarımızda, bizim on sekiz yıllık, yirmi yıllık iktidarımızda H D P mesela altı milyon oy almışsa biz memleketimizi berbat yönettik sayacağız kendimizi. Biz on sekiz yıl, yirmi yıl ülkeyi yönetsek, bizim ülkemizde çocuklarımızın katiline katil diyemeyenler güçlenmişlerse biz memleketimizi sayacağız kendimizi. Şimdi memleketinizi yönetememişsiniz. Çocuklarımızın katillerine mesafe ayarlayamayan bir siyasal organizasyon büyümüş, güçlenmiş, siz tahsis etmişsiniz, araba tahsis etmişsiniz, bunların hepsi olmuş. İşi gücü bırakmışsınız iktidarda. Var ya bu ittifakın içerisinde şunlar var. Siz devlet mi yönetiyorsunuz? Tam olarak ne yönettiğinizin farkında mısınız falan demek istiyor, istiyoruz iktidara. Çünkü bizimle ilgili öyle hususi olarak buradan işte İYİ Parti'ye acaba bir şey bulaştırabilir miyiz, bulaştıramaz mıyız hevesini çok yadırgıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu mevzudaki hassasiyetlerinin cevabını onlar versinler. Lakin C H P de Pervin Buldan'a cevap olsun diye söylüyorum. Öyle ağzına geldiği gibi efendim biz böyle gizli kapaklı değil aleni falan diyorsanız onların hissesine de şu düşsün. Siz nasıl bir siyasal dil, nasıl bir siyasi çerçeveniz var ki insanlar utanıyorlar sizinle ilişki kurmaktan. Bir düşünün. Ha bir deyin dönün kendinize ki biz nasıl insanlarız ki, biz ne yapıyoruz ki bizimle insanlar görüşmekten imtina ediyorlar. Bizim cümlelerimize mukabele etmekten imtina ediyorlar. Bizim bazı demeçlerimize cevap vermekten imtina ediyorlar. Bir düşünün. Biraz kendinize gelin. Bu memlekette siyaset yapacaksanız terörle aranıza mesafe koyacaksınız. Terörü terör olarak bileceksiniz.